Zaferleri ve mazisi insanlık tarihiyle başlayan ve her zaman zaferle beraber medeniyet nurları taşıyan kahraman Türk ordusu.
Bizi affedin. Yeterince anlatamadığımız, hissettiklerimizi ve size anlatamadığımız şeyi bizi affedin. Söylenecek hiçbir söz, hiçbir ideal, hiçbir görüş, bakış açısı bu evlatların tek nefesinden değerli değil.
Oo, arkadakine pudinge geçtim. Defensif değilim. Ama öndekine çakabilirim.
Bazı ölümler sadece bedenin vücuttan ayrıldığı an kalbimizden doğar. Ey bu vatan için canını ortaya koymuş evlat! Gözün arkada kalmasın. Senin arkanda bıraktığın bu toprak şimdi dalgalanıyor gökyüzünde al bayrak. Vur şanlı silahınla, gönül mülkü düzelsin. Sen bu al bayrağı gökyüzüne yüksel. Dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha büyük, daha sağlam bir askere rast gelinmemiş. Şimdi ata toprakları, gönül çalış, güven, durma yürü, dünya titresin. Yeter ki senin damarlarındaki kan hiç eksilmesin.
Aa, tank geliyor lan. Oğlum sen dibimiz tank.
Emma biri aramızdan belki şeyde var olur.
Tank geldi. Oğlum bir bakarsın haberlere çıkarım geliyor.
Hayır.
Evet, işte çekirgemiz geldi bizi buldu.
Atladı. Lan dikkat et.
Mükemmel bir çekirge. Çekirgeyi yaşat ki insanlık da yaşasın.
Bağırsan duymaz kimsen seni. Oyun yok artık küsmek için. Kenarda kalmış günler gibi gibi gibi. Bir de kimileri birileri ölüme de dirileri veriyorlar. Birileri yenileri gör. Güneşiniz olmaz yüreğiniz mor. Dümenine ortak, dümenine kanlar. Bir cebine bypass, bir cebine mastar. Eceleri var. Reçetede vasiyet ecele kucak. Bak seni bulamaz, seni göremez. Sanıyor musun öyle değil ama yine bak. Seni duyamaz, seni sezemez. Biliyor musun öyle değil ama yine bak. Geri gelinir, yine dirilir. İçimizde bu düşlerin yenileri bak. Kime delirir, kime sevinir, kime debelenir ama yine çare bulamaz. Ölüm orada, ölüm burada. Gidiyor yine gözünüze baka baka dost. Ölüm şurada, ölüm duramaz. Geliyor yine peşinize koşa koşa kaç. Ne yaparsan yapsan dünya bu. Gözün gök, gözün toprağa dost.
Şehit var.
Nereye kaçsan, nereye saklansan boş. Ne yaparsan yapsan dünya bu. Ne yaparsan yapsan dünya bu.
Sıkıntı yok. Efe Osman Apaydın. Karnınız yerde kalmadı.
Ruhun şad olsun.
Çek.
Ne yaparsan yapsan dünya bu.
Şehit var.
Bölücü terör örgütü mensuplarıyla güvenlik güçleri arasında çıkan çatışmada ağır yaralanan ve kaldırıldığı Diyarbakır Asker Hastanesi'nde şehit düşen uzman çavuş Selçuk Paker düzenlenen törenin ardından memleketine uğurlandı.
Aa.
Anası ağlayan şehitler için. Anası ağlayan şehitler için. KPC vurulan Mehmetler için. KPC vurulan Mehmetler için. Sevdiğini bekleyen çocuklar için. Sevdiğini bekleyen çocuklar için.
İlerle ilerle ilerle.